Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Geliştirmiş olduğumuz proje tırnak yeme hastalığını tespit etmek adına bir akıllı saat uygulamasıdır. İnsanların %20-30 gibi bir oranında kişilerde bu hastalık görülmektedir. Onikofaji olarak da geçmektedir. Bu hastalığın çözümü ya cerrahi müdahaledir, ya ilaç tedavisidir ya da manuel yöntemler diyebileceğim yöntemlerdir. Biz de akıllı saat uygulamasıyla birlikte insanlara bu konuda yardımcı olmayı hedefledik. Covid zamanında bir insanların elinin yüzüne gittiğinde bir uyarı vermek adına bir uygulama geliştirmiştik. Covid zamanında elinin yüze gitmemesi önemliydi. Daha sonra bu çıkış noktasıyla beraber bu sefer nail biting dediğimiz tırnak yemeyi engellemek istedik. Onun için de projemiz 3 aşamadan oluşuyordu. Birincisi elin yüze gitmesi, ikincisi hareketi, el yüzün üzerindeki hani statik bir konumda mı yoksa hareketli bir konumda mı? Üçüncüsü de bir sınıflandırmaydı. Yani tırnak yiyor mu yoksa kaşıma mı yapıyor yoksa diğer olarak hitap edeceğimiz bir hareket mi yapıyor şeklindeydi. Bu üç ana aşamadan oluşmasında şöyle bir avantajı oldu. Biz direkt olarak tırnak yemeyi hedefleyelim deyince başarı oranımız %10 gibi seviyelerde kaldı. Üç ayrı aşamaya bölmeyle beraber başarımız %90'ı geçti. Ve genel olarak sistemimizin de son başarı oranı %93 bir precision değeri var. %91.6'da F1 score değeri var. Bu projede ben danışmanlık görevi üstlendim. Abdullah Alesmaeil isminde bilgisayar mühendisliğinde doktora yapan öğrencimle birlikte geliştirdik. Öğrencim aynı zamanda Dubai'de çalışmaktadır. Onunla birlikte online toplantılar yaparak, danışmanlık hizmeti vererek bu şekilde projeyi gerçekleştirdik. Uygulama akıllı saat, Apple bir akıllı saatimiz var ise eğer, Apple Store'dan uygulamayı indirmişsek arka planda çalışıyor. Arka planda çalışırken biz de kontrolsüz bir şekilde elimiz ağzımıza gittiğinde birkaç saniye, 2 ya da 3 saniye diyebileceğim birkaç saniye içerisinde dıt diye alarm veriyor ve bu şekilde kişiyi uyarmış oluyoruz.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.